Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bak ablam bak. Arkadaşlarım, ablamla şöyle bir video çekelim dedim. Boş boş bakıyor, görüyorsunuz. Garip ablam benim. Alzheimer hastası arkadaşlar. Gezip duruyor evin içinde. <laughs> Ablam bak, hadi bir bay bay et arkadaşlara. Hadi bay bay et. Hadi. Hadi bir selam ver arkadaşlara. Heh. Oh, ablam selam veriyor bakın arkadaşlar. Anlıyor ama işte kendini ifade edemiyor. Yerinde durmuyor, değil mi? Şeker kız. Hı? <laughs> Böyle işte. Bir akşam ablacığımla şöyle oturalım dedim. Hadi şöyle oturalım bir. Şöyle oturalım ablam. Hadi otur. Otur ablam. Otur. Heh, oh. Güzel ablam benim. Hı. Nasılsın? İyi misin? İyisin değil mi? İyi. Kafasını sallıyor. Rabbim kimseye vermesin arkadaşlar. Çok zor. Her hastalık zor da bu hastalık daha bir ayrı zor. Ablacığım, iyi misin? Hadi bir el salla. Hadi bir bay bay de. Boş boş bakıyoruz işte. Şükür bugünümüze. Değil mi ablam? Rabbim bugünlerimizi aratmasın, değil mi? Bak bakalım ablam. Nasılsın ablam? İyi misin? <laughs> Ne yapacaksın anahtarı? Ha? <laughs> Ne yapacaksın anahtarı? Kapıyı mı açacaksın? Al. Hadi bakalım. Yerinde duramıyor işte arkadaşlar. Kapıyı açıp çıkacak dışarı. Devamlı ayakta. Böyle.
Arkadaşlarım, burada da ablamın gençlik fotoğrafı. Böyle. Yanındaki de benim. Beraberce çekilmişiz işte ablamla. İki bacı. Bu da bir anı, bir hatıra işte arkadaşlar. Eski günler. Böyle işte arkadaşlarım. Allah sabrını bol versin. Çok zor bu hastalık. Yaklaşık 2 yıldır böyle. Ablacığım benim. <laughs> Geldi gene. <laughs> Değil mi ablam? Canım benim. Elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz işte arkadaşlar. Şükür Rabbime bugünleri aratmasın. Ayakta geziyor ya, ona bir şükrediyoruz arkadaşlarım. Hayatın acı tatlı günleri işte. Böyle can dostlarım. Biz iki kız kardeşiz zaten. <laughs> Böyle iki bacı bacıyız, değil mi ablam? Bacı bacı. <laughs> 6 tane abim var. İkisi vefat etti arkadaşlar. Şimdi 4 abim var. İşte iki de bacıyız. Durum bu. Canlarım, sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Rabbim iyilik versin, güzellik versin. Bugün de bizden böyle işte arkadaşlar. Canım ablamla bir video çektik. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.